Bunu yazma mecburiyetini hissettim.
Cumhurbaşkanı Sunay mektubu aldıktan üç gün sonra Batur'u köşke çağırdı. Bu görüşmede Batur Sunay'a müdahaleye gerek yok mu diye sordu. Cumhurbaşkanı Sunay, hükümet iyi niyetle memleketi idareye çalışıyor. Şimdilik bu mektubu gizli tutalım yanıtını verdi. Ama olmadı. Mektup birkaç hafta sonra basına sızdı ve ülkenin gündemine bir bomba gibi düştü. Bu açıkça bir muhtıraydı. Birden herkes darbe konuşmaya başladı. İç ve dış basın ayağa kalktı. Tabii mektuptan en çok rahatsız olan Başbakan Süleyman Demirel'di.
Oradaki yanlış şudur. Genelkurmay Başkanı'nı aşarak Cumhurbaşkanı'na gelmesi yanlış, hiyerarşiye sığmaz. Başbakanı aşarak Cumhurbaşkanı'na gelmesi yanlıştır. Yani kuvvet komutanı Genelkurmay Başkanı'nı aşarak Başbakan'a gelmemelidir. Kuvvet komutanı hele hepsini aşarak Cumhurbaşkanı'na gitmemelidir. Bakınız bana kuvvet komutanı gelse, böyle bir şey verse ben almam onu. Geriye çeviririm. Git Genelkurmay Başkanı getirsin derim.
Kriz büyüyünce Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç hemen komutanları toplantıya çağırdı. Dört orgeneral on Aralık bin dokuz yüz yetmiş günü bir araya geldiler. Komuta konseyinde o gün ülkenin durumunun düzelmesine artık olanak kalmadığı konusunda görüş birliğine varıldı ve karar verildi. Demirel gitmeliydi. Şimdi tek sorun bunun nasıl yapılacağıydı. Bir muhtırayla mı yoksa yönetime el koyarak mı? Genelkurmay Başkanı Tağmaç el koyarak direkt müdahaleye karşı çıktı. Bir uyarıyla yetinilmesini savundu. Batur ve Gürler ise ordunun yönetime tümüyle el koymasından yanaydılar. Generaller kesin bir karar veremeden dağıldılar. Ancak artık bir şey belliydi. Ordu Demirel'i devirmeye kararlıydı. Komutanları hükümetle buluşturan Milli Güvenlik Kurulu işte bu hava içinde toplandı. Mektup gerginliği yatışmamıştı. Üniversite olayları sürüyordu. Üstelik ülkede tuhaf şeyler olmaya başlamıştı. yirmi sekiz Kasım günü İstanbul'da Kültür Sarayı anlaşılamayan bir nedenle yanıp kül oldu. Herkes bir sabotajdan kuşkulandı. Yangın başladığında içeride Arthur Miller'in ünlü Cadı Kazanı oyunu sahneleniyordu. Milli Güvenlik Kurulu toplandığında ülkenin durumu da Cadı Kazanı'ndan farksızdı. Toplantıda Muhsin Batur sözü hemen olay yaratan ünlü muhtırasına getirdi ve izin verirseniz burada okuyayım dedi. Ama Demirel ve Sunay itiraz ettiler. Hava gerginleşiverdi.
Hafif bir tartışma çıktı Sayın Başbakan'la aramızda. Hatta aşırı solculuğa kadar <laughs> giden bir tartışma. Yani biz nasıl bir rejim getirelim istiyorsunuz gibi bir suale maruz kaldım.
Bu soruyla komutanlar birden içlerini dökmeye başladılar. Uygulanmayan yasalar, askıya alınan reformlar, sokaktaki olaylar birden ortaya döküldü. Memleket batıyor feryatları yükseldi. Sunay bu tablo karşısında sıkı yönetim önerecek oldu. Ama Kara Kuvvetleri Komutanı Gürler karşı çıktı. Sıkı yönetim orduyu iktidarın emrinde gibi gösterir dedi. İşte bu cümle başbakanı çileden çıkardı. Demirel bu ne demektir? Ordu iktidarın emrinde değil mi diye sordu. Salondan ses çıkmadı.
Zaten bizim sıkıntımız hep bu oldu. Biz üstün iradeyi kabul edemedik. Üstün yasayı da kabul edemedik. Ve hep işte geliyor gene halaskar zabitana. Memleket batıyor, kurtaralım. Oradan da o, o çıkıyor gene. on iki Mart muhtırası da odur netice itibariyle. Ve ne söylüyor bana e, Sayın Batur mektubunda? Reform yapın diyorsa onun işi değil. Onun yapacağı şey soyunup bir partiye girmektir.
Demirel ne derse desin o toplantıdan anladığı bir tek şey vardı. Ordu artık onun emrinde değildi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına partisi bölünmüş, sokakları ayaklanmış, ordusu karışmış bir başbakan olarak giriyordu. bin dokuz yüz yetmiş bir Türkiye'si içinde cuntaların cirit attığı, her köşede darbe hesaplarının yapıldığı, faili meçhul bombaların patladığı, bankaların soyulup üniversitelerin ayaklandığı yorgun bir ülkeydi. Ve darbe için artık geriye sayma başlamıştı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılının ilk Milli Güvenlik Kurulu toplantısı tam sekiz buçuk saat sürdü. O toplantı Demirel'le komutanların nihai hesaplaşma toplantısıydı. Komutanların suratları asıktı. Ülke düzelmezse cuntaları tutamayacaklarını söylediler. Sıkı yönetim istediler. Demirel kızdı. Kendi üslubuyla cevap verdi. Askeri cunta gelse ne yapacak? Suçluları denize mi atacak? Asıl düello ise ortak bildiri konusunda yaşandı. Cumhurbaşkanı Sunay kamuoyunu tatmin için bir bildiri yayınlanmasını istedi. Bu bildiride hükümetin ve anayasal kurumların parlamenter rejime sadık oldukları vurgulanacaktı. Bildiri oya sunuldu. Hükümet kanadı kabul dedi. Askerlere döndü, tek ses çıktı. Red. Artık her şey ortadaydı. Generaller hükümetle aynı metnin altını imzalamak dahi istemiyorlardı. Bir yandan darbe hazırlığı yaparken bir yandan parlamenter rejime sadakat sözü veremezlerdi. Ama devreye Sunay girdi. Komutanları ikna etti ve bildiriyi adeta kerhen imzalattırdı.
Cevdet Sunay Paşa zorla imzalattı bize. Bazı tasihatlar yaparak yani. Yani hem e, aleyhte konuşuyorsun, hükümetin bazı zaaflarını anlatıyorsun, hem sonra beraber olduğu kanısını veriyorsun kamuoyuna yani. Ve o bildiri yayınlanınca da silahlı kuvvetlerde e, komutanlara karşı bir güvensizlik havası uyandı. Yani e, şu vardır, Türkiye bir çalkantılı döneme girince Körü körüne iktidarın adamı olmayı e, kimse kendine yediremiyor yani.
Komuta heyeti bir anda istemeden kendini Demirel'in yanında bulmuş ve çok rahatsız olmuştu. O günlerde yeni bir dergi çıkarma hazırlığında bulunan gazeteci Mehmet Ali Kışlalı, Kara Kuvvetleri Komutanı Faruk Gürler'e hemen toplantıdan sonra o kritik soruyu sordu.
Dedim ki paşam böyle böyle diyorlar. Siz yani ordu Demirel'in yanında filan gibi gözüküyor. Orada açıkça yani ordu şeyin yanında olamaz. Yani hükümetin, başbakanın veya senin devletinin ve milletinin yanındadır, hizmetindedir filan diye rahatça orada böyle ifade etti.
İşte Yankı dergisi o günlerde bu demeci kapağını alarak piyasaya çıktı. Kapakta o günün en güncel sorusu vardı. Ordu kimin yanında? Kapak kompozisyonunda ise Demirel'in arkasında bir asker silüeti görünüyordu. Ordu Demirel'in yanında değil, arkasındaydı. Ama destek için değil, devirmek için. Ordunun komuta kademesi yirmi yedi Ocak günü bir araya geldiğinde artık herkes gündemde ne olduğunu biliyordu. Gündemde darbe vardı. Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç toplantıyı açtı ve kimseye söz vermeden kendi görüşünü söyledi.
Genel olarak e, anlatmak istediği şuydu. Yani başbakan istifa ettirilsin, Cumhurbaşkanı bunu sağlasın. Biz ortaya çıkmayalım askerler olarak. E, konu böylece halledilsin. Yani yeni bir hükümet kurulsun. E, Türkiye'nin problemlerini bu çözsün. Biz buna karşı çıktık. Yani pratikte böyle bir şey olmaz çünkü yani. Yani ne sıfatla Cumhurbaşkanı istifa et diyecek ona. Arkasında bir güç şu şunu istiyor demedikten sonra. Ama hem orada ortaya çıkmayacak hem başbakan istifa ettirilecek. Bazı kanunlar meclisten geçmiyorsa bütün meclisi yani karşıya almak lazım. Yani başbakanın burada kusuru olabilir ama tamamı ona hani atfedilemez.
Anlaşmazlık artık ortadaydı. Genelkurmay Başkanı Tağmaç orduyu hiç karıştırmadan düğümü çözmek istiyordu. Ordu uyarıyı yapacak, Cumhurbaşkanı da yeni bir başbakan atayıp hükümeti değiştirecekti. Buna karşı çıkan Gürler-Batur ikilisi ise ordu tamamen devreye girmezse bunun uygulanamayacağı görüşündeydiler. Yalnız hükümet değil, meclis de değiştirilmeliydi. Yani çare uyarı değil, müdahaleydi.
Ama yani yarım müdahale. Çünkü bize yani hiç tanımadığımız senatörler, milletvekilleri geliyordu o zaman. Hiç tanımadığımız muhtelif partilerden. E ne duruyorsunuz? Kendi liderini şikayet ediyor. Çok acayip durumlar. Alışmadığımız durumlar yani. E ne duruyorsunuz? Bunların böyle hatası var, şunun böyle hatası var. Biz de şaşırıp dinliyoruz. Ve öyle bir e, intiba uyandı ki hani e, kafamızda.
Yani Türkiye'de şunların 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 yapılması lazım mı? Lazım. Ama partiler arası çekişme ve parti programlarının buna, bazılarının bunlara uymaması yüzünden bunlar gerçekleşmiyor. Ama partiler üstü bir hükümet kurulursa meclis hani bir nasıl söyleyeyim yani teknik bir uzuv olarak çalışıp bu yasalara hazırlar. Madem ki zihinlerinde bu var, kendi liderlerinden hepsi şikayet ediyorlar. E, o kanıya kapıldık. Yani meclis bunları parti e, disiplininden kurtulmak suretiyle halleder, Türkiye bir düzlüğe çıkar havasına kapıldık biz.